Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu muhteşem yamanın önce nasıl kurulduğunu yapalım, sonra da oyunu deneyelim. Öncelikle aşağıda vereceğim linkten part birden part on bire kadar hepsini bir klasör içine indiriyoruz. Sonra o klasörün içine bir klasör daha oluşturuyoruz. Sonra part bire gelip buraya çıkart diyoruz. Hepsini otomatik olarak çıkartıyor. Sonra setup'a gelip oyunu kuruyoruz. Oyunun kurulacağı dosyayı da oluşturduğumuz dosyayı seçiyoruz ve oyunumuz kuruluyor. Daha sonra Türkçe spiker için vereceğim linkteki dosyayı indiriyoruz. Sonra oyunun kurulu olduğu dosyaya girip data yazan dosyaya giriyoruz. Oraya bir klasör oluşturuyoruz ve göstereceğim iki dosyayı oraya atıyoruz. Sonra indirdiğimiz Türkçe yamadaki dosyayı da oyunun kurulu olduğu dosyanın içindeki data yazan dosyaya atıyoruz ve oyunumuz hazır. İyi oyunlar. Arkadaşlar, takıldığınız, yapamadığınız bir şey olursa yorumlardan ulaşırsanız yardımcı olurum.
Şimdi sizi bu mükemmel oyunla baş başa bırakayım, iyi seyirler. İngiltere Ligi, İtalya Ligi, Premier Lig, Türkiye Ligi hepsi güncel şekilde göstereyim, sonra da maçta Türkçe spikeri göstereyim.
P E S FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde ben Deniz, Arda Emin Zevkliler ve yardımcı yorumcum Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Taraftarlar iki saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı. Tribünler hınca hınç dolu.
Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey. Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada otuz sekiz kanaldan canlı olarak yayınlanıyor. Dileriz güzel bir futbol akşamı olur. Taraftarlar tezahüratlarını sürdürüyorlar. Stadyumda güzel bir atmosfer var. Şutunu çekti. Takibi tehlikeli olabilir. Ve bir şut. Gol! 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 Tribünlerde büyük coşku var. Gol geliyor değerli izleyiciler. Müthiş bir an yaşıyoruz şu an. Savunmanın hatasını affetmedi orada. Pozisyonu iyi değerlendirerek golü buluyor ve çok iyi sonlandırıyor hata. Evet hocam, sendeyiz.
Orada o hatayı yaparsan golü de böyle yersin.
Son derece doğru söyledi hocam. Bu tarz hataların affı yok futbolda. Evet, maça dönüyoruz. Bakalım kalan dakikalar neler getirecek. Fenerbahçe bulduğu ilk fırsatı olumlu sonuçlandırıyor. Vurdu kaleye. Yerinde müdahale son anda.
Güzel müdahale.
İlkay Gündoğan. Torreira. Uzaklaştırdı topu. Galatasaray takım halinde atağı olgunlaştırmak istiyor. İleri oynadı. Vuruşunu yaptı. Ve gol ve gol ve gol ve gol ve gol ve gol ve top ağlarda gol. Gol geldi. Tribünler coşkulu. Tribünler ayakta. Her an her şeyin